Herkese merhaba arkadaşlar. Melike Zeynep kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size çok üzücü bir haberim var arkadaşlar. Ne üzücü bir haberi? Şu anda biz köydeyiz arkadaşlar ve <sighs> şöyle diyeyim. Populik şu anda akşam üzerinde falan arkadaşlar. Populik biliyorsunuz ki öbür videolarımda gösterdiğim kedi. Populik kayboldu arkadaşlar. Ve sabahtan beri de ortada yok. Ablam falan çok ağladı arkadaşlar. Hala bulamadık. Eğer bulursak size sevinçli haberi vereceğim arkadaşlar. Gerçekten yani şu anda ortada hiç yok. Yukarıya çıktık, aşağı indik, hiçbir yerde yok arkadaşlar gerçekten. Duman ve Ice diye bir köpek var arkadaşlar. Köpekler var. Onlar mı aldı götürdü bilmiyoruz. Onlar da ortada yok. Korkuyoruz arkadaşlar. Arıyoruz şu anda. İnşallah buluruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Umarım sevinçli haberi size verebilirim. Umarım ki. Yani şu anda yine aramaya çalışıyorum. Ablamlar nerede bilmiyorum. Gerçekten bir de yağmur yağdı arkadaşlar. O kadar düşünün. Yağmur yağdı. Ay düşüyordum. Yağmur yağdı. Umarım yani bir bataklığa düşmemiştir. Burada bataklık çok oluyor arkadaşlar çünkü. Umarım bataklığa sokulmamıştır, gitmemiştir, düşmemiştir de. İnşallah bir şey olmamıştır ona. Geri gelir inşallah. Yani arkadaşlar gerçekten yani çok üzüldük biz. Gelmedi çünkü. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim. Sabahtan beri yok. Evet, sabahtan beri yok. Yok sabahtan beri. Ya bilmiyoruz arkadaşlar. Umarım geri gelir. Ve sevinçli haberi almak isteyenler bizim için, bizim mutlu olmamız için abone olsun arkadaşlar ve like atsın lütfen. Neyse arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Sevinçli haberi verdikten sonra inşallah görüşürüz arkadaşlar. Şimdilik bay bay.